Yine 20 bin, 20 bin alırsın diye düşünüyorum.
Ya sallama oğlum, o zaman zengin oluruz biz Türkiye'de ya.
Vallahi istiyorsan ben Fero, Khontkar, Jack derken Savaş Hoca'yı da trap fanı yaptık yavaş yavaş.
Arkadaşlar merhaba bu arada, aynen öyle. Şu anda Ankara'ya gidiyoruz Oğuz'la. Ben akşam pek uykumu alamadım. Oğuz'a sen biraz kullan dedim arabayı. O da sağ olsun sarsmadan kullandı. Nasıl araba rahat değil mi bu arada?
Araba şu an zaten viraj döndüğümüz için benim kanatımı sıkıştırıyor ya şey. Latissimus dorsi'yi. O beni acayip benden alıyor ya.
Ya, <laughs> koltuk döndüğün zaman virajlarda yanlardan sıkıştırıyor seni savrulma diye.
Milyonluk arabanın milyonluk özelliği. Bak şimdi sağa döneceğim. Bu sefer de sağ taraftaki sıkıştırıyor. Bu özellik çok güzel. Bu şeyde de yok. Volvo'da da yok bu.
Ya işte şeyde yüksek hızda şeye girdiğin zaman
Ankara'dan çıkıyorlar.
faydası oluyor yani virajlara ki ben bununla 200'le 210'la falan rahat viraja giriyorum.
Şu an zaten 140'la giriyorum. Hiç sanki 50 ile gidiyormuş gibi.
Ya aynen öyle. Mesela Mercedes BMW kıyaslaması filan.
Var. Benim arkadaşla başlayabiliriz. M5 var onda.
He, aslında bir yapabiliriz onunla. M5 gerçi hafif bundan daha hızlı kalkar o.
Daha hızlı, evet.
Bu 8 silindir ama araç şey ağır, 1940 kilo bu araç.
Hmm.
Büyük. <clears throat> Arkadaşlar konumuz bugün YouTube muhabbeti olacak. YouTube muhabbeti derken ben Oğuz'a soracağım. İşin komik tarafı Oğuz benden yıllar sonra YouTube'a başladı. Ben YouTube camiasında en eskilerden biri olmama rağmen muhtemelen belki en cahiliyimdir yani bu <laughs> para kazanma konularında filan.
Evet hocam. Estağfurullah.
Çünkü biliyorsunuz YouTube'u ben makara için yapıyorum, eğlence için yapıyorum filan. Benim bir sürü kendi işim var. Birçok yerden farklı gelirim var. Ama Türkiye'de şunu fark ettim. Başka YouTuber'larla da tanıştım. Oğuz tanıştırdı beni. Daha tanışacağım insanlar da var. Yani bu camiaya aslında ben yabancıyım çünkü Türkiye'de değilim. Oğuz biraz daha çevresi yüksek burada. YouTuber çevresi olarak sosyal medya fenomenleri filan. Bu insanlar burada bu işi meslek olarak yapıyorlar. Yani bu işten para kazanıyorlar. Geçim kaynakları bu iş. Benim gibi değil.
Yani şunu merak ediyorum ben. Benim kendi işim gücüm olmasaydı, şu anda Türkiye'ye bir YouTuber olarak gelseydim, tek gelirim YouTube olsaydı, tek gelirim sosyal medya dan olsaydı ne kazanırdım? Şu anki durumumla onu merak ediyorum. Bir de şeyi o sen anlat, bir de şeyi bir tanımla şu mesleğin. Çünkü mesela YouTuber'sın. Yani kendini ya ne iş yapıyorsun diye mesela. Değil mi? Şeyle Halil İbrahim'le olmuştu bu Kadıköy'de yürürken.
Evet. Aynen.
Şimdi Halil İbrahim'e soruyorlar ne iş yapıyorsun diye. Ya amına koyayım ne diyeceğim diyor şimdi. Yani nasıl tanımlaması lazım mesela böyle adamların veya senin? Hadi ben antrenörüm diyorum, oradan yırtıyorum yani.
Evet.
<laughs>
Şimdi hocam şöyle.
Gerçi motivasyoncu abi olduk son zamanlarda ama.
Her çeviren Savaş Hoca'yı ben görüyorum seni ya, motivasyon videosu çekiyorsun sen diyor. Adamın bir tane motivasyon videosu yok.
Yok. <laughs>
Belki bir tane çekeriz.
Çektim birkaç tane de kesiyorlar ya.
Şeyin şimdi hocam şöyle bir şey var.
Nasıl tanımlıyorlar kendilerini?
Sosyal medya çıktıktan sonra, internetin Web 2 özellikle geldikten sonra geleneksel meslekler bir de yenilikçi meslekler olarak bir ayrım oldu. Adam sosyal medya üzerinden içerik ürettiği için para kazanıyor. Mesela siz bu duruma şaşırıyorsunuz. Bu adamın şeyi ne diyorsunuz bazen, hani özelliği ne? Şimdi Savaş Hoca'nın zaten YouTube'suz, internetsiz kendi başına bir donanım olduğu için böyle durumlar diyor kardeşim benim kariyerim burada. Ben de diyor bu YouTube üzerinden de uzmanlık alanım hakkında konu çekerek başladım, video çekerek başladım.
Evet, aynen öyle.
Ama bu sosyal medyada böyle bir şey tabii ki güzel bir şey ama böyle bir şey gerekli değil. Yani dikkat çekebildiğiniz sürece bir uzmanlık alanınızın olmasına da gerek yok. Şimdi YouTube Türkiye'de en çok izlenen adam, video çekmeyi bıraktı şu zamanlarda da, Enes Batur mesela. Tek başına tek bir attığı video 5 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 4 milyon en çok izlenen tekil kanaldı bir zamanlar. Ya da benim arkadaşım var Abdü, izliyorsa selam olsun. Tek attığı video 3 milyon, 4 milyon. Bir ara Enes'ten de çok izleniyordu. Yani şimdi özelliği ne, bu adamların olayı ne diyecek olursanız, bu adamların böyle spesifik ben şuyum ben buyum dedikleri bir uzmanlık alanları yok. Video çekiyorlar. Şimdi mesela Abdü'nün içeriklerinden bahsedeyim. Adam oraya tırmandım, şu suya daldım, buraya girdim. Yani içerik üretiyor. Aslında mesleği içerik üreticisi. Kendisi zaten milli sporcu, kürekçi aynı zamanda ama YouTube'da yaptığı olay bir içerik üretmek. İçerik ürettiği için de para kazanıyor.
Yani
Yani şey gibi bu. Film yapımcısı gibi bir şey.
film, aynen ben de tam onu diyecektim. Şimdi film yapımcısı adam ama filmin yapımcısı da bu adam. Senaristi de bu adam. Oynayan da çeken de hatta bir yere kadar editleyen de bu adam. Bu şekilde başladı. Sonra bunları dağıttı tabii. Şimdi Abdü'nün kameramanı ayrı, kurgucusu ayrı, senaristi ayrı. Hepsini ayrı bir yapıyor. Bu sadece o kanalın başrolü. İçerikleri bile başkası yazıyor belki. Bazı YouTuber'ların. Abdü'nünkinde abisi falan var. İzliyorsa ona selam olsun Yasir abi.
Radar diyor bak.
Yavaş mı gideyim?
Kaç hız bilmiyorum, hızı aşma.
140. Yani
Radar dediği yerde radar var bu arada, aklınızda bulunsun. Ceza yedim biliyorum.
olay bu şekilde. Biri kurguluyor, biri çekiyor, birisi orada oynuyor ve buradan para kazanıyor.
Ya bu şey gibi oldu yani, ufak sitcom gibi bir şey yani.
Yani evet, kendi çapında 10 dakikalık şovlar.
Eskiden ne vardı? Hala var. Gerçi de artık pek revaçta değil. Diziler miziler vardı değil mi? Dizi çekiyorlardı filan.
Evet.
Hala çekiyorlar. Gerçi şu anda YouTube diye bir şey çıkmış. Şu anda çıkmadı da. Yani YouTube'da içerik üreticiliği diye bir meslek çıktı.
Evet.
Bu adamlar, ben de şimdi bu adamlar, bu adamlar derken sanki ben <laughs> hiç bu işlerle alakam yokmuş gibi <laughs> oldu. Yavaş oğlum, radara girme. 140 mı kaç buranın şey?
154 olması lazım hocam.
100, ha tamam.
Ben 140'ta gidiyorum. Yani kısmı biraz. Video çekiyor zaten.
Ya ben de onlardan biriyim bu arada şimdi bu arkadaşlar filan deyince.
Evet.
Şimdi ben Türkiye'de kalsaydım mesela böyle bir araba alabilir miyim?
Hocam şimdi öncelikle Türkiye'de başlasaydınız zaten kanalınız bu kadar izlenir miydi? Bir o var.
Ne o ne demek?
Yani Amerika'da başladınız ya siz yayın yapmaya.
Evet.
Siz bir yerden sonra böyle genel yaşantınızı da çektiniz. İşte Amerika'da bindiğiniz arabalar, yaptığınız iş. Acaba Türkiye'de şimdi Amerika'da siz ilgi çeken bir adamsınız. Benim mesela Besyo okurken diyordum işte adam idolüm gibi oraya gitmiş antrenörlükten, Besyo'dan mezun olmuş. Orada antrenörlük yapıyor falan. Burada olsaydınız sizin başlayacağınız şey çok önemli. Bir beden eğitimi öğretmeni olarak başlayacaktınız mesela YouTube'a. Bir antrenör olarak mı? Yoksa gym zincirleri mi olacaktı?
Onu bilmiyoruz.
Bu soruyu cevaplamayalım. Şunu cevaplayalım o zaman. Şu an bu haliyle geldiniz. Yani son 10 yıldır siz Amerika'da bu kanalda video çekiyorsunuz.
Ya öyle diyelim.
Emek harcıyorsunuz.
Aynen, ben Amerika'da her şeyi bıraktım, Türkiye'ye yerleştim.
Türkiye'ye döndünüz.
5 kuruş da param yok.
Paranız da hiç yok.
Aynen, bir YouTube gelirim var.
Bir tek YouTube kanalınız var.
YouTube'dan ve işte reklamlardan gelen bir para var.
Evet. Şimdi hocam siz burada
Sen benim evime de geliyorsun, gidiyorsun.
evet
Benim harcamalarımı da biliyorsun.
7 falandı işte 400 dolar falan yapıyordu. O zaman yapmıştım.
15 dakikalık videonun, o zaman benim kanalım izleniyordu belki 10.000. Bir video 10.000 izleniyordu. 10.000 izlenen videonun 15 dakikalık kısmının 2 dakikasına adamın ürününü koyuyorsunuz. Ama 2 dakika ürünü tanıtıyorsunuz. 2 dakika boyunca. Ve buna 3000-4000 lira arası para veriyorlar. Tabii ben bunu paket şeklinde yapıyordum. O firmaya, ismini vermeyeyim. Bir videonun içine 2-2,5 dakika iki tane story paylaşıyordum. 4000 alıyordum o zaman.
YouTube'a mı çekiyordun onu?
Tabii yani YouTube şimdi mesela sizin,
Ama YouTube'a çektiğin şey kalıcı orada sürekli yani.
tabii. Şimdi bu sizin YouTube, evet.
Hadi story atıyorsun 24 saat.
Şimdi bu sizin YouTube videonuz ya. Bu videoyu biz çekerken mesela siz diyeceksiniz ki arkadaşlar bu da benim iPhone'um. Çok güzel bir telefon iPhone.
Bu da benim iPhone'um, çok güzel bir telefon. Alın. Apple, buradan para kazanıyor muyum ben şimdi bu Apple'ın reklamını yaptım. İşte
Bu şekilde yapıp o firmadan para alacaksınız. Olay bu.
Anladım, anladım.
Bunu da mesela ayda bir kere yapsanız bunda sizin kanalınıza verecekleri para yine 20 bin alırsınız diye düşünüyorum.
Ya sallama oğlum, o zaman zengin oluruz biz Türkiye'de ya.
Vallahi istiyorsan Fırat abi şimdi arayayım.
Senin battın şu anda 100 bin lira oldu ya.
Fırat abi şimdi arayayım istiyorsanız. Hocam zaten bu YouTuber'lar BMW i8, BMW i8'lere, Mercedes G63'lere nasıl biniyorlar?
Kaç para kazanıyorlar oğlum bu YouTuber'lar?
O Mercedes'in G serisi 4 milyon 5 milyon burada. Nasıl biniyor adam?
Nasıl biniyor?
Böyle biniyor işte.
O zaman bu adamlar ayda 200 bin, 300 bin kazanıyor, 500 bin kazanıyor o zaman ya.
Valla Enes'in çok önceden 2000 yine 18'de duyduğum sadece AdSense geliri 400 bin TL'ydi. 2018'in 400 bin TL'si. Sadece AdSense geliri.
Bana dolar söyle, TL anlamıyorum ben.
2018'de dolar 5'ti. Yani çocuk kaç para kazanıyormuş? 80 bin dolar para kazanıyormuş aylık.
Anasının gözü.
Ciddi diyorum.
Ya inanmıyorum o kadar ne.
Enes yaz yorumlara. Enes de video çekmiyor bayağıdır. Hocam
Enes yorumlara yaz. O kadar para kazandın mı?
şöyle söyleyeyim o zaman.
80 bin dolar deli para lan, Amerika 1 milyon dolar yapıyor yıllık.
İşte adam çok izleniyor hocam. Onu anlatıyorum.
Yani Goldman Sachs'ta filan finans şeyi filan olması lazım yani. Deal yapan filan bir adam olması lazım bu para.
Vallahi size şöyle söyleyeyim.
Vallahi Allah daha çok versin bu arada.
Amerikalı
Kim ne kadar kazanıyorsa da güzel rakamlar yalnız.
Şimdi Oğuzhan abi iki tane video yaptı hocam. Birinde Ümit Özdağ konuk etti. Diğerinde de Gergerlioğlu'nu konuk etti. Yani iki tane milletvekili. Videolar 6'şer milyon izlendi. Oğuzhan abi bu iki videodan 400 bin TL para kazandığını açıkladı. Ve bu parayı bağışlıyor. Hani nereye bağışlayayım dedi. Şimdi 400 bin TL iki tane 6 milyon izlenen video. Benim söylediğim çocukların her videosu 6 milyon izleniyor.
O zaman rakamlar tutuyor.
Yani her videosu 6, 5, 6, 5, 4, 3. Bir de geriden gelen de bir izlenme oluyor ya. Geriden gelen videolarda.
Ha bir de şunu söyleyeceğim. Amerika'da şey var. Jake Paul var. Siz bilmezsiniz de şimdi boksör oldu. Burada izleyenler bir Jake Paul, Logan Paul size söylemiştim. Çocuğun YouTube gelirini açıklarken 60 bin dolar benim için kötü bir gün geçirmişim demektir dediği video var. Yani bir günü kabul etmiyor adam 60 bin dolar için. Çünkü bu adamların böyle 4-5 tane garajında Lamborghini'si vardı yani Amerika'da.
Şeyde
Ki daha katı, çok 7 katı kazanıyor söylemiştim. 10 katı kazanıyorlar.
7 katı.
7 ile 10 arası.
Vay be, güzel meslek. Ben YouTuber olayım, ne diyorsun? Bu arada çekiyor mu bu ışık?
Hocam biz
Yanıp sönüyor mu? Görmüyorum ya.
o çekiyor bir de 15 dakikayı falan fazla geçirmeyelim. Saat dakikayı nereden göreceğiz?
Dakikayı makkayı görmüyorum.
Bayağıdır konuş. Yani ben sizin gelirinizi açıklamış oldum komple. 100 bin lira civarı siz şu YouTube'dan eğer ki ciddi olarak bu işi burada yaparsanız haftada 3 video, haftada 30 story ve tabii sponsorluk da kovalayacağız. Reklam, menajer falan biliyorsunuz uğraşıyoruz zaten. Bunları yaparsanız eğer o story gösterimi, bu izlenim, bu aboneyle kazanacağınız para aşağı yukarı 80-100 bin lira arası oluyor. Ha, bir ay mesela reklam gelmez. Onu da Fırat abiden biliyorum. Reklam gelmediği zamanlar oluyor. Gelmiyor firma. Yani firmalar o dönem reklam vermiyor. Ama mesela öyle bir dönemde okulların açılma dönemi ya da Christmas döneminde de firmalar mesela koşuyor reklam diye. O dönemdeki fazla kazanç o ölü sezonu biraz şey yapıyor.
Ya zaten yıllık bakacaksın yani ortalama işler Amerika'daki gibi.
Yani siz yıllık 1 milyon kazanırsınız TL.
1 milyon lira.
Tabii.
Türkiye'ye yerleşiyorum yılda 1 milyon. Oğlum ben yılda 1 milyon kazanıyorum zaten.
<laughs> Etti 2.
<laughs>
Tamam, birini bana verirsiniz hocam.
Yok lan o kadar para bizde ne arar, şaka yapıyorum. Görmüyor musun bindiğimiz arabaya bak anasını satayım. Arkadaşlar bu videoyu niye yaptık? Aslında bu videoyu böyle, çünkü ben bir video yapmıştım yıllar önce. YouTube'dan para kazanılır mı filan diye. Ben orada kazanmadığımı söylemiştim.
Evet.
Bu işlerde para yok demiştim o zaman. Demek ki yanlış biliyormuşum ben.
Ama siz sonradan bir YouTube'dan kaç para kazanıyorum videonuz var. 2000-3000 dolar kazandığını söylüyorsunuz.
O daha sonra benim dediğim bir 5 sene önce yaptığım bir video.
Ha, anladım.
Çünkü senin dediğine göre 5 sene önce de bunlar deli para kazanıyormuş yani.
Tabii. Zaten 2016-2017 altın çağlarıydı. Şu an o kadar kazanmıyorlar o söylediğim rakamları. Şu an YouTube'daki bütün kitle kan ağlıyor şeyler, YouTuber'lar. Niye? Bütün kitle TikTok'a gitti, çocukların hepsi. YouTube'da sadece dizi izleyen yaşlı insanlar kaldı. O yüzden YouTuber'ların hiçbiri o eski 4 milyonları 5 milyonları alamıyorlar.
Alamıyorlar.
1 alıyor, 1,5 alıyor. Çok iyi içerikse 2 alıyor mesela. Ne oldu o 4'e 5'e? TikTok'ta hepsi. Adamlar artık TikTok izliyor yani.
Ki gösterdim, bizim videomuz 1.7 milyon izlenmiş TikTok'ta.
Tamam, bir tane TikTok hesabı açayım ben o zaman.
Açın. Real Savaş Cebeci diye buradan da duyuralım.
Tamam, bir tane TikTok hesabı açacağım.
Bu arada TikTok'ta izlenmeye para ödüyor da onun ayrı bir videonun konusu olsun istiyorsan.
Oğlum benim TikTok'ta 85 milyon izlenmem vardı kaç ay önce.
Ama çok az ödüyor. 0.02 sent ödüyor.
Şeyde şeyim yok. Yok kitleyi orada, oradaki kitleyi de şey yapmak lazım. Madem oraya kaçışı varsa oraya da yapmak lazım. Bir tane edit yapan bir genç kardeşim var. Ona yaptırırım o editleri. Şimdi benim bir de zamanım oluyor. Sen dedin ya o arkadaşın kameramanı var, şeyi var, bilmem nesi var.
Tabi tabi tabi, bunlar ekip.
Ulan Taylan bile geldi kameramanla.
Tabi.
Biz kendimiz buraya kamerayı takıyoruz şey gibi, gariban gibi.
Edit'i de siz yapıyorsunuz.
Kendimiz çalıp kendimiz <laughs> oynuyoruz. Editi de ben yapıyorum. Her boku ben yapıyorum yani. İşte her şey <laughs> kendin yapmaya çalışırsan böyle ortada kalırsın millet milyonları götürürken.
Tek kişilik dev kadro.
Tamam. Bu işlere biraz daha asılacağım. Arkadaşlar Türkiye'deyim ben biliyorsunuz. Hocam Türkiye'ye mi yerleştim falan. Benim şimdi yerleşme merleşme diye bir hayatım yok açıkçası. Çünkü ben hala benim kıtanın öbür tarafında işlerim var. Senede 3-4 kere gideceğim geleceğim. Bazen orada kalacağım bir süre filan. Yani benim hayatım git gel olacak. Derler ya hayatım gel gitlerle dolu. Benim de öyle olacak. Gideceğiz, biraz orada kalacağız, biraz burada kalacağız. Burada salon açmayı düşünüyorum. Çok aktif de yer bakmıyorum açıkçası. Bu arada yer tavsiyesi olan varsa da bana direkt yazabilirler. Ama şey demeyin, herkes kendi mahallesinde salon açmıyor. Hocam burası gel, Maltepe'deyiz, başı büyükteyiz, burada çok büyük potansiyel yok. Ümraniye'de var, bilmem nerede var. Ayağına beni getirip salon açacaklar. Varsa evinizin altında şey, Bodrum oraya açın. <laughs>
Aa, malzemeler de var.
Malzemeler de var. Yani geyik bir yana varsa öyle yazabilirsiniz. Bakalım durumlar böyle. Oğuz teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Rica ederim hocam.
Paranın amına koduk desen o zaman.
<laughs> İnşallah.
Hadi bakalım, görüşmek üzere. Herkese bol şans. Bom!